Selam herkese. Ne yapıyorsunuz abi? Ne var ne yok? Bu videoda Mark of the Ninja'nın ee, dördüncü videosu. dört. üç <laughs> yaptım önce. Dördüncü videosu. Evet, güzel güzel. Oyun çok zevkli. Çok keyifli. Devam edelim. Çayımı aldım. Hmm, kurabiyem var. Leblebi var her zaman gibi. Ondan sonra bir de portakalım var ama onu yayın sırasında yemeyeceğim. Belki leblebi yiyebilirim. Ama çay içerim abi. Yani çayı içerim. Çay seviyorum. Neyse. Şimdi o zaman devam et. Oyuna başla. Gölgenin izi. Karmaşa çıkarmayı başardın. Şimdi Karajan'ı bulmalısın diyor. Karajan diye birini bulacakmışız. Hiçbir fikrim yok. Karajan kim? Karajan. O zaman hadi Karajan'ı bulalım.
Karajan must be close.
Karajan yakında olmalı ama bizim onu hala bulmamız gerekiyor diyor.
We still need to locate him.
Tam bir şey anlatıyor orada. Tak diye geçiyor abi yazıyı ya. Ben mesela burada kendimi aşağı alsam direkt kameraya baksam. Ama burada yayında yapılıyor. Neyse dursun ya. Aman. <clears throat> Şimdi abi dur lan. Ne yapıyorsun? Hop. Tabii mouse'a bastım ya. Şimdi şuraya önce bir gidelim. Ne bu? Örümcek sarkması için aşağı tuşuna basın ve aa, böyle sarkıyormuşuz da biz bunu bilmiyorduk. Sallanıyor mu peki böyle? Sallansana lan.
Hmm. Time for some acrobatics.
Ne yapacağız? Kendini aşağı sal.
Use your chain to lower yourself until you can jump to that ledge.
E onu yaptık ya oğlum. E Lan. Neydi? Sağ tuşa bas. Ha. Ya yanlış ya. Dur şimdi bak buradan aşağı sarkıp şuraya atlayacağız. Aynen böyle işte. Hop. Başardık. Orada ne var? Bir şey yok. Aha. Adamı gördük. Bakalım. Bakalım. Buraya inip şunu atlayacağız. Arkasına saklanacağız. O gelince gidip onu öldürelim mi? Şu ne? E şurada zıplama yeri var. Onlar yukarı görmüyorsa yukarıdan gideriz ya.
Görmüyor. Yukarıdan gittik. Burada nereye la? Hiçbir yere değil. Şurada bir giriş mi var? Yok. Yukarıda. Lan! Bir aşağı bakalım. Aa, köpek var orada. Ana. Köpeğe bak. Köpek ışık gitti diye tedirgin oldu. <laughs> Bak köpek kokluyor abi. Buradan aşağı sarkabiliyor muyuz? Yok. Köpüş gidiyor.
Steer clear of the dogs. They can sniff you out even in the darkness.
Koku alıyor bak köpek. Güzel. Buraları güzel geçtik. Abo herif var orada. Dönüyor mu arkasına acaba? Arkasını dönüyor mu acaba ya? Yok. Buradan karşıya atlasak ne olur? Hiçbir şey olmaz abi. E tamam, geçtik. Kolay geçtik ya oraları. Köpüş var burada. Burada bir aşağı inme zımbırtısı var. Kuşlar var bir de burada. Şöyle yapalım. Bir dakika dur. Dur bir daha dönsün o. Buraya ineceğim. Ondan sonra da aşağıya gireceğim. Ee, <clears throat> şunu patlatacağım. Aynen. Buradan şimdi onu patlatacağım abi. Niye göremiyorum onu? Ha.
What was that?
Köpeğe bak.
Huh?
Ha?
The light's broken. I wish the lights would quit that weird flickering. Yeah, I keep seeing people in the shadows.
Uuu. Lan.
No sign of target over here.
Onu niye göremiyorum?
Ne oldu lan? Bitti mi dart? Görmüyor mu orada? Aa, dart bitti. Yo, bitmiyor ki, o sonsuz değil mi? Ha, değil, bitmemiş ya. Görmüyor orada. Köpek burada bak hala. Dur bakayım. Köpek koklayıp duruyor abi oraları. Bir dakika dur.
What?
Ne yapıyorsun oğlum?
Weird.
Go see what that noise was over there.
The light went out.
<laughs> Tiplere bak. Nereden ses geliyor acaba?
Huh.
Hemen de çözdüler. Bir şey yok diyor. Bir yol kat ettik. Aha. Ona ses gitmedi herif. O tarafa gitti çünkü. Bak geliyor buraya. Görmez değil mi lan bizi oradan ha? Görmüyor.
They're locking the doors. Try to pick the lock.
Hangi kapı lan? Hangi kapıyı açacağız? Orada kimse yok ki.
What was that?
İşte saklan.
Who broke the light?
Bu kapı kilitli abi. Nasıl açacağız o kapıyı?
I'm sure there's nothing here.
Ha, bekliyorsun, açıyor. Ama biz de bir şey sandık. Burada kimse var mı?
Did I hear something?
Ha? Orada dursaydı görürdü o. Dur bakayım.
I swear there was something here.
Bak görmüş gibi bir zaten bir şey yaptı, bir kıllandı. Çayımdan bir yudum alayım izninizle.
All clear. Let's move on.
Tamamdır. Tam etraf temiz dedi. Ne?
Wait, wait. I think I heard something.
Ay. Şu tarafa gitse ya herif. Hadi git şuraya git.
Hadi lan git buradan. Şu tarafı.
Hmm. Nothing.
Nasıl geçeceğiz bu herifi? Böyle geçiyoruz işte. Duvara tırmanarak. Ha, bölümü mü bitirdik? Oo, orada daha güçlü biri var bak. Işık saçıyor.
As long as he has a shield to hide behind, I won't be able to head on.
Arkasını koruyan bir kalkan olduğu sürece ben onunla baş
Try to get behind
Oh, I
edemem diyor.
him, or above him.
heard something from over here.
Arkasından veya yukarıdan ulaşmaya çalış. Ne yapacağız? O herifle dövüşeceğiz mi ya?
Must be imagining things.
Bir leblebi aldım. O orayı görür. Bak burada da bir eleman var. Ama o bir işe yaramıyor. Burayı görüyor mu o? Görmüyor. Burayı görüyor ama. Buradan aşağı atlamamız lazım hemen. Buradan nereye iniyor ki? Bir şey yok ki lan burada. Allah Allah. Niye geldik buraya? Boşuna geldik. Ulan boşu boşuna girdik buraya. Şimdi abi dur. Nasıl geçeceğiz? Buraya kadar gelmiyor. Bak bu herif nerede? O herif nereye gitti? Ha, öbür, orada o herif. Işık saçıyor falan o herif. Arkadan nasıl yakalayacağız oğlum? İmkansız lan. Ha, alttan ineriz. Hiç bulaşmaya gerek yok ki o herife. Öbür taraftan gideriz abi. Zaten bunlar bir şey yapmıyor burada. He. Bak geçtik. Lan az daha yukarı çıkıyordum ha. Hii. Şu yakalardı bizi. Geri git lan. Şuradan bir içeri girelim bakalım ne var. Çok merak ettim. Aa, herif var. Kapat lan kapıyı. Oğlum kapat. Heh.
Oh. O gitti. Şurayı bir patlat. Duyan yok değil mi şimdi bunu? Yok. Ne oluyor oğlum? Burada bir şey var mı? Yok. Niye E'ye basıyoruz burada? Ha, bunu alıyor. Boş ver. Allah'ım. Az daha yakalanıyorduk ha. Ha, burada araba var bir tane. Buradan aşağı kayıp şuradan gireceğiz abi, dur. Güzel gidiyoruz, güzel, dur bakalım. Bu sefer öyle çok ölmedik. Geçen bölüm ölmüştük mesela. Ha, girdik. Yürü lan. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu ya? Başka bir yere mi geçtik şu an? Ne oldu? Gizli oda. Tanrısal ışıklar yıldızlara doğru çeker diyor. Ne demek oğlum? Tanrısal ışıklar yıldızlara çeker ne demek? İlla işimizi zorlaştıracaksınız ya. Nasıl geçeceğiz burayı? Aa! Çok pis ezildim. Değdiğin anda ölüyorsun ona. Bıcık. Şu aşağıdan gidelim abi. Tam ortada durursam bir şey olmaz. Allah. Ne oldu? Neyi açtım ki? Korkuyorum. Bana gelmez değil mi? Onlar, ah. Ulan. Ne oluyor abi? Işıkları kapattık. Bunu da, şunu da indirince, bir dakika şimdi. İki tane indirdik. Bir de onu indireceğiz. Bitecek o olay herhalde. Ha? Şu tarafa geçsin. Koş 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 koş. Eğil abi. Koş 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 koş. O neymiş e? Ha ulan onu oradan kapatıyormuşuz ya. Aa, aşağıda kapıları açıyoruz.
Şuna basacağız oğlum orada. Onu görmedik. Kapat. Oh be. Vik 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 vik. Şu kapıları açacağız bir şekilde. Dur bakayım. Bu açtı. Şunu da mı öyle yapacağız? Orayı açmamız gerekiyor. Orada bir şey var. Gizli eşyam var. Ne var? Ee, o kapandı. Şuradakini yapınca mı? Şimdi o kapandı abi. Ne ayak? Allah Allah. Oğlum. Bir dakika, bu böyle. Bir dakika, bunu böyle bir çekelim. Tamam, orada bir şey var galiba. Hepsinin kombinasyonu farklı olacak ki açık olsun. Şimdi deneyelim. Bir de onu çekelim. Olmadı yine. Kapat oğlum manyak. Kendi kendimi yakıyordum ya. Şimdi ortadan bir tane kalktı abi. İndi. Nasıl başa-, başaracağız o işi ya? Nasıl yapacağız o işi ya? Ulan. Buradan geçemiyoruz. Başka gizli bir yer mi var ya? Yok. Ya Allah Allah. Bu sefer de onlar kalktı. Hmm. Şunları patlatsak. Hiç ışık kalmasın abi. Işık kalmadı ki zaten. Bir yerde bir şey yapacağız ama ne yapacağız çok merak ediyorum. Şu kilitler ne abi ya? Başka bir şey kırma var mı? Ulan ya.
Bununla bir işimiz yok ya. Bu iki taneyi aşağı indiriyor. Şu ne yapıyordu? Kilitlendik. Bu bir taneyi kaldırıyor. Ha. Şimdi onu indirecek. Haydi. Hepsini ha eşitleyeceğiz. Bak şimdi. Üçü aynı anda olacak onların. Çözücü yok. Onu da şey yapacağız. Dur, önce bunu indir. Önce şunu indirince o mu inecek? Dur bakayım. Açıldı işte. Hop. Oo, aldık. Neymiş bakalım? Ne oldu?
Drunken, laughing guards spill outside
İçkili gülen nöbetçiler sevinçle karşılamak için dışarı dökülüyor.
the eyeless faces.
Gözsüz yüzler. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Bu muydu yani burası? Bu oda anlamsız bir odaymış. Buradan gideceğiz demek ki. Bu herif nereye kadar geliyor ya? Yürü git lan. Bu gitmiyor mu? Gitmiyor. Oradan nasıl geçeceğiz abi? Bu herifi gidip öldüreyim ben. Keseyim. Şöyle yapayım. Bu gelsin buraya. Tam giderken onu çıkayım yakalayayım abi. En mantıklısı o gibi. Sokayım bıçağı. Gel bakalım. Yavaş yavaş.
That could be him.
Oğlum kim gördü ya?
Show yourself. You okay?
İn lan. Kaç kaç. Bak bak bir de oraya bakıyor herif. Görüyor musun? Bak neredeyse utanmasa içeri girecek.
These monkeys feel nothing.
I know he's still around here somewhere.
Ya ne oluyor ya? Kablo takılıyor. <clears throat> Şimdi mesela adam öldü ya orada. Geldi baktı oraya. Dedi ki tamam ya yok bir şey. Ulan ne oldu yok bir şey? Nasıl yok? Adam öldü. Ne kadar mantıksız ya. Herif gitti bak. <laughs> Yanlış alarmmış dedi gitti. Tamam ya böyle ölüyor zaten adamlar arada. Sen gel buraya. Seni şöyle şuraya sokalım. Hop. Bunu ben ittiremiyor muyum? İttiremiyorum. E harfi diyordu orada. İttirsene abi bunu. Hop. Buradan nasıl geçeceğim oğlum ben? Bunun arkasına patlayıcı atsam. Ha yok ki patlayıcı. Ya öf. Şöyle yapacağız.
Hey! There he is. Someone's got him. I lost him. Guard down, approaching.
Oğlum ne oldu ya öyle?
Yo, I don't get down.
Kaçtık ama.
We'll report if I find any contact.
Şimdi buraya niye geldik yine biz? Ne tarafa gideceğiz anlamadım ya. Burası zaten bizim geçtiğimiz yer. O nereye gitti lan?
Still nothing.
Bu niye gezer olmuş böyle? Birader ne yapıyorsun? Bak arkalarına falan bakıyorlar. Bunu arkadan gidip öldürebiliyor muyum acaba? O kim oğlum? Orada biri mi var lan? Ha bu var. Çabuk.
I hear him. I think someone's down. Hey! Eyes on target.
Allah çık çık çık.
Great, now I gotta go check. Someone's got him. Shit, where?
Burayı göremezler. Burayı hiç göremezler.
Where is he?
Gidiyorduk vallahi güme.
There's nothing.
Ölmeden buraya kadar geldik. Ölmek istemiyorum ya. Ne oldu, gitti mi o?
Gitti mi o herif abi? Nerede? Bak burada. Bunu da mı öldürsek ya? Ya orada duruyor. E nereye gideceğiz oğlum burada? Allah Allah. Haritaya bakalım. Ha, buradan çıkacağız. Şuradan yukarı gideceğiz. Ulan ya, dolanıp duruyoruz. Zaten geçtik biz oraları abi ya. Allah Allah ya. Ben zaten geçmişim oğlum buraları. Buradan nasıl geçeceğiz? Şu karşıya gideceğiz, dur. O da yine gitsin öbür tarafa. Bitirdik. Bitirdik mi? Bitirdik. Sonunda bitirdik bölümü. yirmi altı dakika. Ne diyor abi? Tamam. Yükseltmeler gelmiş. Bak neymiş bu? Cellat'ın ilahisi. Ne? Bir yakalama noktasından aşağı sarkarken tuşu ile ne? Tusu ile düşmanı yakalayıp ipe geçirebilirsin. Bunu yapabiliyormuşuz. Mesela aşağı sarkıyorsun ya, herif aşağıda. Onu ipe sarıyorsun, yukarı çık. Güzelmiş lan, süper, bayıldım. Tamam, bunu yapalım. Evet. Bu ne abi? Dur lan. Büyük yükselme demek için yeterli şey. Ha. Kilitli. Bu altı, bu üç. Kaç tane var bizde? iki tane var. Bu ne? Ha, bak ses çıkartıcı satın alabiliyorsun bir şey. Bu neymiş abi? Düşmanın altındayken işte tusuyla. Tusu dediği kılıç galiba. Değil mi? <clears throat> Tusuyla düşmanı vakitsiz mezarına hazırlayabilirsin. Vakitsiz. Yani sürpriz. Bu neymiş? Döner tekme gerçekleştirmek için sol tuşa basıyorsun. Düşmanlarınızı havaya fırlatabiliyorsun falan filan. Bunları da sonra yap. Önce bunu, şunu yap. Şu güzelmiş. Şunu yaparız. Bunlar ne? Teknikler, silah bilmiyorum. Tamam. Yükseltme ekranından çıkmak ise evet eminim. Ne bu abi? Ses çıkartıcı falan almadık. İleri. İstemiyorum ses çıkartıcı abi. Heh. Ekipman evet tamamlansın. Ses çıkartıcıya ihtiyacım yok. Buraya geldik. Bölüm geçmemişiz bu arada. Aa, kız burada bizim. Kız. Kız kız. Şimdi geçtik bölüm.
Look at all the guards patrolling near that tower.
Şimdi geçtik abi bölümü.
And see those antennas on the roof?
Geçmemişiz.
They must be a communication tower.
<laughs> Ne oluyor lan? Bitemedi bir türlü.
There could be something inside to help us find Karajan.
İçinde Karacan'ı bulmamıza yarayacak bir şeyler olabilir. Ha, geçtik. Yeni hedef. Bölüm geçmiş olduk burada. Biz bölümleri teker teker ayırıyoruz. Kendi içinde de bölüm bölüm ya bu. O zaman çok uzatmak istemiyorum ben videoları. Kaç dakika olmuş? Yarım saat olmuş. yirmi sekiz dakika. Bence tamamdır abi. Burada kalalım. Kaydetti mi şimdi bu? Kaydetti mi lan? Kaydetti herhalde. Hop hop. Şurada duralım. E S C basınca kaydediyor mu bir daha? Yok. Yardım, parşömenler, başarılar, skor tablosu son noktadan tekrar başla diyor. Tamam, kaydetti. O zaman <clears throat> şöyle yapalım, müzik dursun. O zaman bu videoda da bu kadar arkadaşlar. Çok güzeldi, güzel bölümdü, keyifliydi. Ben keyif aldım. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Keyif aldıysanız bir önceki videoda, ondan önceki videoda, ondan önceki videoda da söylediğim gibi, yani her videoda dediğim gibi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bir de oradan abone olmayı unutmayın ki ben daha çok video ekleyeyim. Böyle daha şevkle yapayım bu işi. <clears throat> Çünkü YouTube'da olay o yani. Ne kadar çok takipçin olursa daha çok video yapmak istiyorsun. O yüzden takipçi takip ederseniz beni, abone olursanız sevinirim. Çok sevinirim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.